Hurilerle bütün arzularına cami bir meskeni senin cismani hevesatına, bak cismani hevesatına. Cennet bahsinde kardeşler yirmi sekizinci söz. Okuduk orayı. Ben bayağı uzun bir zamandan beri okuyorum. Orada bir sual soruyor. Üstada sual soruyor. Niye diyor cennette diyor cismani olarak dirilişle beraber e, şey olacak, lezzet alacaktır. Halbuki diyor ruhen diyor cennette diyor lezzet alabiliriz. Niye diyor cisimde diyor onunla beraber? El cevap. Nasıl ki diyor efendim dört tane diyor unsur vardır dünyada. Toprak, hava, güneş, su. Değil mi? Bu dört tane anasır içinde en ziyade esma-i ilahiye hangisi daha çok menşi olmuş abi? Toprak. Değil mi? Toprak en ziyade neye menşi olmuş? Allah'ın isimlerine. Toprak ana bak neden? Karpuz da topraktan çıkıyor. Kavun da topraktan çıkıyor. Değil mi? Hıyar da topraktan çıkıyor. <laughs> Ondan sonra her şey topraktan çıkıyor. Ne yapmış? Esma-i ilahiye en fazla ne olmuş? Ayna olmuş. Aynen onun gibi diyor. Bak şimdi. Aynen onun gibi. İnsan da diyor ruhen cismani olarak Allah ruh ve cisim olarak yaratmış. Cisim de diyor esma-i ilahiye diyor ne olmuş? Ayna olmuş. Cenab-ı Hakk'ın mesela e, kuvve-i şamme ismi nerede tecelli? Ruhta mı? Cesette mi? Cesette. Koku alma. Peki bu koku alma neyle alıyoruz biz? Burnumuzla alıyoruz. Öyleyse bu burnun da cennete girmesi lazım. Kuvve-i zaika diyor. Nerede tecelli etmiş? Cesette. O zaman bu dilimizin de diyor nerede olması lazım? Cennette olması lazım. O zaman e, ikinci diriliş cismani olup ruh ve ceset ikisi kaim olarak cennete girmesi vaciptir ve girmesi de gerekir. Bitti. Kuvve-i zaike, kuvve-i efendim şamme. Daha bunun gibi Cenab-ı Hakk'ın bin bir dakikada esmaları varsa en az yetmiş tane esma insanın üzerinde tecelli ediyor. Bu cisim kafesinde. Öyleyse bu cisim kafesiyle beraber insan cennette ne olacaktır diyor? Ebedi hayata mazhar olacaktır. Sırf ruhen de değildir diyor. Bu bir. İkincisi cennet ehli neden diyor cennette diyor. Biraz cennetten bahsedelim de şevke gelsin. yirmi sekiz sözde de var, işaretin icazda da var abi bu cennet bahsi. Tavsiye ederim, okumak lazım. Neden diyor cennette diyor ekil ve şurup ve nikah ne gerek var diyor. Öyle değil mi abi? Niye? Ne gerek var? Halbuki diyor dünyada yiyip içmek ne içindir? Hayatın devamı içindir. Değil mi?
Az önce bak yemek yedik. Yemek yemeseydik değil mi? Elimiz ayağımız titrerdi. Öyle değil mi yani? Yemek yemeyen adam ne olur? Düşer. Demek ki buradaki yemek ne içindir? Hayatın devamı içindir. Nikahtan da diyor en büyük özellik dünyada tenasül içindir. Neslin devamı içindir. Niye diyor cennette bunlar vardır? Sual. Halbuki diyor cennet üreme yeri değil. Cennet diyor Bediüzzaman Hazretleri efendim e, şey, şey yeri değildir. Yiyip içme yeri orada e, haya, şeyin cismin yok e, çürüyüp gitme yeri değildir. Cisim orada sabit kalacaktır. O zaman yiyip içmeye gerek yoktur diyor. El cevap. Orada diyor şurup, ekil ve nikah yalnızca lezzet için olacaktır. Yani oradaki diyor nikah ve e, şurup ve diyor ekil hayatın devamı için olan dünyadaki şeyler orada diyor lezzet için olacaktır. Burada bir hikmete binaen vermiş. Allah orada lezzet nedir? Nasıl diyor başka bir yerde? Şu diyor daru elem olan diyarda, şu elem diyarında diyor abi Allah insana diyor yemeği versin, içmeyi versin, nikah gibi bir lezzeti versin. Daru lezzette diyor insana bunları vermesin. Mümkün müdür? Elbette verecektir. Neden? Çünkü diyor bu menşeler, bu lezzetler diyor bütün lezzetlerin fevkine çıkmıştır diyor cennet vasfında. Yani ekil, şurup ve nikah bütün lezzetlerin diyor fevkine çıkmıştır. Öyle değil mi abi? Öyleyse diyor cennette diyor bunlar en âlâ bir şekilde ikram olunacaktır diyor yani. Bütün duyguları tatmin edecek. İnsan çok hüsünperverdir, cemalperverdir. İnsanın diyor bütün duygularını tatmin edecek. Bütün diyor lezzetlerini, zevkini diyor Cenab-ı Hak cennette hepsini verecektir. Bu dünyada insanın alamadığı, bu dünyada efendim erişemediği lezzetleri cennette diyor Allah. Böyle Afrika'da belki de yetişmiş ne meyveler var. Tadından haberimiz var mı abi? Yok. Hindistan cevizi yedin mi abi sen? Yedin mi Hindistan cevizi? Sen yedin mi Hindistan cevizi abi?
Hindistan cevizi yedim de sütünü içmedim.
Heh. Bak bunun gibi belki de Allah bilir yemediğimiz ne meyveler var. E peki öldük gittik. Allah'ın o nimetlerinden habersiz gittik. Cenab-ı Hak diyor ki, diyecek ki kulum benim bu nimetlerimi bu dünyada göremedin. Cennette bunları ben sana ikram ediyorum. Bitti. Adam bu dünyadayken evlenemeden gidiyor değil mi? İzdivaç yapmadan gidiyor. Bekar gidiyor bir tarafa. Cenab-ı Hak diyor ki sen diyor bekar gittin. Sana diyor orada diyor izdivaç, nikah var. Öyle abi, yalan değil şimdi. Doğruya doğru yani. Evlendirecek Cenab-ı Hak öyle. Neden diyor bu kadar huriler veriliyor diyor bak şimdi. Neden? Halbuki insan diyor bir kişiyle iktifade edebilir.
Neden diyor bak şimdi. Bak cennet bahsini okumanızı tavsiye ederim. Niçin? El cevap. İnsanın diyor istidatlarında hüsün perverlik vardır. Güzelliğe bakmak, hani derler ya güzele bakmak sevaptır diye bir laf var. Halbuki oradaki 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 Allah'ın helaline bakmak sevaptır. Haramlara bakmak değil ha. Sakın yanlış anlamayın. Helale bakmak sevaptır. Bir insanın efendim e, helaliyle beraber bu şekilde hanımıyla oturup muhabbet etmesi sadaka sevabını alır diyor. E, öyleyse cennette diyor bunlar ne olacak? Daha hüsün perver, daha şaşalı bir derecede Allah sana bunları ihsan edecektir diyor. E, e peki diyorlar ki bazen okuyorum bunu ben. Hanım diyor ki ya diyor hep erkeklere mi diyor şey var diyor. Hep hur şeyler var. Ya arkadaş hanımlar da cennet bahsinde onlara da müjde var. Diyor ki hanımlara da diyor Allah öyle bir güzellik verecek ki, öyle bir güzellik cennetteki hurilerin fevkine çıkacaklar. Buradan hanımlara da söylemek lazım. Ey bayanlar! Cennette çok güzel olmak istiyorsanız son nefeste imanla gidin. Bu dünyada efendim iyi bir şekilde hayat yaşayın. Allah size cennette onların da fevkinde bir efendim güzellik, bir müzeyyin ismiyle daha çok güzellik verecektir. Öyleyse burada bir adaletsizlik yok. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak cümlemize ebedi bir saadete girmeyi nasip etsin abi. Allah bu ya. Değil mi? Allah'ın ihsanı fazla olur abi. Verdi mi çok verir yani. Evet. Bitiriyorum. Son kere oturup bitireceğim. Demek ki senin cismani hevesatını ihsar eden ve sair esmasıyla sana ruhun ve kalbin, sırrın, aklın ve sair leta- letaiflerinin, arzularının tatmin edecek. Bak, ebedi bir ihsanatını cennette sana müheyya eden ve her bir isminin manevi çok hazinesini ihsan, ha, keremi bulunan